Kazağımızın kalan kısımlarını örmek için ikinci bölümde tekrar sizlerleyim. Şimdi buraya kadar olan kısımda ilk bölümde robasını anlatımını yapmıştım. Şimdi ilmeklerimizi ayırarak kol kısmını örmeye devam ediyoruz. İlmeklerimizi buradaki dört ilmeğimizin iki tanesini kol için veriyoruz. iki tanesini de arka kısmı için vererek devam ediyoruz. İşaretimizi iki ilmek sol tarafa kaydırarak devam ediyoruz. Diğer işaretimizi de çıkartıyoruz. Diğer tarafta da aynı şekilde bu kısımdaki modelli kısmın dört ilmeğini burada ilk işaretimizi sol tarafa doğru kaydırıyoruz. Ve diğer işaretimizi de çıkartıp örgümüze bu şekilde devam ediyoruz. Kol kısmı için şimdi ayırdığımız ilmek sayımız kırk sekiz. Şu kısımdaki ilmek sayımız kırk sekiz. İlk arka kısmının ilmeklerini işaretimize kadar yine haroşa olacak şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. İlk işaretimize kadar olan ilmeklerimizi bu şekilde düz örüyoruz. İlk işaretimize geldiğimizde işaretimizi diğer tarafa alarak devam edelim. Hemen ilmeklerimizi yine düz örerek devam ediyoruz. Artık bundan sonraki kısımlarda modelimize devam etmeden sadece haroşa şeklinde örüyoruz kol kısmını. Bu kısımda da ayırmış olduğumuz ilmek sayımız kırk sekiz. Diğer işarete kadar ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şu kısma kadar ilmeklerimizi düz örerek gelelim. İkinci işaretimize kadar ilmeklerimizi düz örerek geldik. Şimdi kalan kısımdaki ilmeklerimizi örmeden dönüş yapacağımız için ben kolay örebilmek için bu kısımdaki ilmeklerimi bir tutucuya aktararak örgüme devam edeceğim. Dilerseniz bu kısımdaki ilmeklerinizi farklı bir şişe veya bir tutucuya aktararak örgünüze devam edebilirsiniz. Şimdi kolay örebilmek için her iki taraftaki ilmeklerimi bir tutucuya aktararak örgüme devam ediyorum. İlk ön yüzü sıramızı bu şekilde örmüştük. Kolumuz için kırk sekiz ilmeği ön yüzden ördük. Arka yüzden de yine düz örerek örgümüze devam ediyoruz. Bu kısım Haroşa şeklinde devam ediyor. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Burası örgümüzün arka yüzü. Sıranın sonundaki bir ilmeğimizi de ters örüyoruz. Tekrardan döndüğümüzde ön yüze baktığımızda bu kısım bir diş oldu. Devam ediyoruz. Bu kısmı dört dişe tamamlıyoruz. Hem ön yüzden hem arka yüzden de haroşa örmeye devam edelim ve bu kısmı dört dişe tamamlayalım. Bu kısmı bir, iki, üç, dört diş olana kadar ördük. Şimdi sıra başında bir tane eksiltme yaparak örgümüze devam ediyoruz. İlk ilmeği örmeden aldık. Sıradaki iki ilmeğin içerisine batarak birlikte sol tarafa ördük. Sıra sonunda üç ilmek kalana kadar ilmeklerimizi yine haroşa olacak şekilde örüyoruz. Bu şekilde devam edelim ve sıra sonunda üç ilmek kalana kadar düz örelim. Sıra sonunda üç ilmeğimiz kaldı. Şimdi sıradaki ilmekler benim örgüme göre ters geldiği için öncesinde düzeltiyorum. Sonra arka duvarına batarak birlikte sağ tarafa örüyoruz. Kalan bir ilmeğimizde sıra sonunda ters örüyoruz. Arka yüzden de yine ilmeklerimizi düz örerek ön yüze geliyoruz. Sıra başı ilmeğini örmeden aldık ve tüm ilmekleri sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz, sıra sonundaki bir ilmeğimizde ters örüyoruz. Bu şekilde arka sıradan olan ilmeklerimizi de örüp sıramızı tamamlayalım. Tekrardan ön yüzdeyiz. Bu kısımda kesme yapmadan örgümüze devam ediyoruz. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden aldık ve bu şekilde yine düz örerek devam edelim. Sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz, son ilmeği de ters örüyoruz. Bir sonraki kesmeye kadar arka yüzü sıramızı ördükten sonra bu kısmı yine dört diş olana kadar bu şekilde düz örerek bu kısmı da tamamlayalım.
İlk kol kesmesini yaptıktan sonra üzerine dört diş daha haroşa ördük. Şimdi tekrardan bir kez daha kesme yaparak devam ediyoruz. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden aldık. Sıradaki iki ilmeği birlikte sol tarafa ördük. Sıra sonunda üç ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Sıranın sonunda yine üç ilmeğimiz kaldı. Bir kez daha sıra sonunda kesme yaparak devam ediyoruz. İlmeklerimi düze çevirdikten sonra arka duvarına batarak birlikte sağ tarafa örüyoruz. Son ilmeğimizde ters ördükten sonra bir kez daha kesme yapmış olduk. İlk sırada sıra başında ve sıra sonunda bir tane kesme yapmıştık. Şimdi bir kez daha kesme yaparak devam ettik. Bu şekilde aralarına dört diş haroşa örüp bir sonraki sırada kesme yaparak toplamda üç kez daha kesmelerimizi tekrarlayarak bu kısmı da tamamlayalım. Kol kısmının kalan eksiltme sıralarını da bu şekilde örerek tamamladık. Üzerine üç defa daha eksiltme yaparak en son şişimizde otuz sekiz ilmeğimiz kaldı ve kol altından itibaren bu kısmı ölçtüğümüzde toplamda on altı santim oldu. Şimdi örgümüze modelimizi uygulayarak devam ediyoruz. Sıra başındaki ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Sıradaki iki ilmeğimizi ters örüyoruz. Modelimize uygun şekilde bir tane dolayarak arttırma yapıyoruz. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir ilmek ters, tekrardan aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bir ilmek dolayarak arttırma, sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir ilmek ters, bir tane dolayarak arttırma, sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir ters, bir tane dolayarak arttırma, sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonunda iki ilmek kalana kadar bu şekilde devam edelim.
Sıra sonuna kadar geldik. Sıranın sonunda iki ilmeğimiz kaldı. En sonki ilmeğimizi bir ilmek ters örmüştük. Sıradaki iki ilmeği de ters örerek sıramızı tamamladık. Arka yüzden gelirken ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Yine düzleri düz, tersleri ters. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Sıradaki iki ilmeğimiz düz. Sonrasında iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Yine bu şekilde devam edip sıra sonunda üç ilmek kalana kadar ilmeklerimizi olduğu gibi örelim. iki ters, bir düz. Sıranın sonunda üç ilmeğimiz kaldı. Bunun da iki tanesini düz, bir tanesini yine sıra sonunda ters örüyoruz. Tekrar ön yüze geldiğimizde modelimize uygun şekilde devam ediyoruz. Bu sırada sıra başındaki ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir önceki sırada öncesinde dolayarak arttırma yapıp sonraki ilmeği, iki ilmeği birlikte örmüştük. Bu sırada önce iki ilmeği birlikte örüyoruz. Sonrasında dolayarak arttırma yapıyoruz. Yani tam tersi olacak şekilde modelimiz devam ediyor. Bu kez iki ilmeği birlikte örüp bir tane dolayarak arttırma yapıyoruz. Aradaki bir ilmeğimiz ters. İki ilmeği birlikte ördük, bir tane dolayarak arttırma, bir ters. İki ilmeği birlikte ördük, bir tane dolayarak arttırma, bir ters. Bu kısmı da sıra sonuna kadar tekrarlayarak devam ediyoruz. Sıranın sonunda üç ilmeğimiz kaldı. En sonki ilmeği, iki ilmeği birlikte ördükten sonra dolayarak arttırmamızı unutmuyoruz. Son üç ilmeğimizde ters örüp ön yüzü sıramızı tamamladık. Arka yüzden gelirken yine ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden aldık. Sıradaki iki ilmeğimiz düz. Sonrasında iki ters, bir düz. iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Yine modelimize uygun şekilde tekrarlayarak sıra sonunda üç ilmek kalana kadar devam edelim.
Sıra sonunda üç ilmeğimiz kaldı. Bunun da iki tanesini düz, bir tanesini ters örüyoruz. Tekrar ön yüze geldiğimizde buradaki modelimiz bu şekilde dört sırayı ta-, e, tekrarlayarak devam ediyor. Şimdi ikinci ajurlu modelimizi bu şekilde uyguladık. Kol ucunu bu şekilde devam edele-, ederek toplamda sekiz modele tamamlıyoruz. İlk iki modelimizi bu şekilde uyguladık. dört sırayı tekrarlayarak bu kısmı sekiz modele tamamlayalım. Kol ucundaki modelli sıralarda bu şekilde örerek tamamladık. Bu kısımda sekiz model sırası demiştim ama yedi model sırası yeterli oldu. Bu şekilde tamamladığımızda toplamda dört buçuk santim oldu. Şimdi örgümüze haroşa örerek devam ediyoruz. Bunun için buradaki var olan ilmek sayılarımızı eksiltmeden en son otuz sekiz ilmeğimiz kalmıştı. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden aldık ve sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Sıranın sonundaki bir ilmeğimizde ters örerek ön yüzü sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüze geldiğimizde yine haroşa örmeye devam ediyoruz. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Sonrasında sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz ve son ilmeğimizde ters örerek örgümüze haroşa devam ediyoruz. Bu kısmı da ben toplamda üç diş olana kadar bu şekilde ördüm. üç diş olana kadar bu kısmı da haroşa örüp bu kısmı da tamamlayalım. Şimdi bu kısmı da üç dişe tamamladıktan sonra son olarak ilmeklerimizi ön yüzden keserek kol kısmının tekini tamamlamış oluyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık, bir ilmek düz ördük ve ilk ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz ve ilk ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Bir ilmek düz örüp ilk ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi kesip bu kol kısmında bu şekilde tamamlayalım. Sıranın sonunda ipimizi kesmeden birkaç metre uzunluğunda bırakarak sonrasında dikiş için kullanacağımız için biraz uzun bırakarak ipimizi keselim.
Kazağımızın tek kolunu bu şekilde örüp tamamladık. Şimdi tekrardan en son kalan kısımdan ipimizi sabitleyerek devam ediyoruz. İlmek tutucudaki ilmeklerimizi tekrar şişimizin üzerine alarak örgümüzün arka yüzünden ipimizi sabitleyip örgümüze bu şekilde devam ediyoruz. İpimizi sabitledikten sonra ön tarafının ilmeklerini yine haroşa olacak şekilde örüyoruz. Bu arada ön taraftaki bir tane arttırmayı unutmuşum ben. Bu kısımda kol kısmına geçiş yapmadan önce son bir kez şu kısımdan arttırma yapmanız gerekiyor. Bu kısımda da yine aynı şekilde kenardaki iki ilmeğimizi ilk ilmeği ördükten sonra sıradaki ilmeğin içerisine batarak bir ilmek düz örüyoruz ve arka duvarına batarak bir kez daha ilmeğimizi düz örüp burada sıra başında bir tane arttırma yapmış olduk. Sonrasında sıra sonunda, yani ön kısmının ilmeklerinin sonunda bir kez daha arttırma yapıyoruz. Bunun için işaretimizden önceki ilk iki ilmeğe kadar düz örerek devam ediyoruz. Şu kısma kadar, iki ilmek öncesine kadar yine bu şekilde örerek gelelim. İşaretimizden önceki iki ilmeğe kadar bu şekilde düz örerek geldik. Sonraki iki ilmeği de yine bu şekilde ördük. İşaretimizi çıkarttıktan sonra buradaki modelimizin iki ilmeğini de örgümüze ilave ettiğimiz için sonraki ilmekten yine bir ilmek örüyoruz ve arka duvarına batarak bir kez daha ilmeği örerek şişimizden bırakıyoruz. Bir ilmek daha ördükten sonra kol kısmının ilmeklerine geçiş yapıyoruz. İki ilmek de şimdi kol kısmına ilave ediyoruz. Bu kısımdaki örmüş olduğumuz ilmeklerimizi yine tutucuya aktaralım. İlmeklerimizi tutucuya aldıktan sonra kol ilmeklerini yine sıra sonuna kadar düz örüyoruz. İki ilmek modelimizden aldık ve diğer taraftaki ilmek belirleyiciye kadar ilmeklerimizi yine düz örüyoruz.
İşaretimize kadar olan ilmeklerimizi düz ördük. İşaretimizi çıkarttıktan sonra sıradaki iki ilmeği de örerek kol ilmeklerine ilave ettik ve bu kısımda yine diğer tarafta olduğu gibi eşit sayıda ilmek sayımız var. Arka yüzden gelirken yine ilmeklerimizi önce dört diş boyunca eksiltme yapmadan haroşa örüyoruz. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden aldık ve arka yüzden de sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz örüyoruz ve son ilmeğimizde ters örüyoruz. Bu şekilde aynı sıraları takip ederek diğer kolda olduğu gibi önce dört diş örüyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, beş kısımda yine eksiltme yaparak önce bu kısmı tamamlıyoruz. Sonra yine diğer tarafta olduğu gibi yedi sıra modelimizden uygulayıp üç dişte yine haroşa örüp bu kolumuzda bu şekilde tamamlıyoruz. Kazağımızın her iki kolunu da aynı sıralar takip ederek tamamladık. Burada ikinci videomuzun sonuna geldik. Kalan kısımları örmek üzere üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.